Merhaba dostlar, yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bağırarak giremiyorum çünkü saat gece 3:50. Şu an sıralamayı bekliyorum. 4 saat 8 dakika hemen geliyorum. Efsane Ligi'ne daha katılmamıştım biliyorsunuz, kalkan almıştım 10 günlük. Efsane Ligi'ne katıl dediğimde artık saldırılara açık olacağım. Katılıyorum, kalkanım gidecek. Gitsin. Efsane Ligi'ne katıldı. Uyandığımda umarım sıralamaya girmiş olurum. Evet dostlarım, şu anda yeni uyandım. Ben de sizinle beraber bakacağım. Sıralamaya girdim mi girmedim mi çok merak ediyorum. Görüyorsunuz sol üstte kupalar silinmiş. Yani şimdi belli olacak ve bakıyorum. Profesörünü tebrik ederiz. Evet, sanırım Efsane Ligi'ni de bitirmişiz. Tamam dedim. Burada bir yazı çıktı. Efsane Ligi'nin özel sınırı kullanımı. Tamam. Tamam, okey. Profile girdiğim zaman belli olacak. Ve dostlar işte o müthiş an 4963 kupada bitirmişiz sezonu. 587 bininci olmuşuz. Baya fazla. Aynen. Baya baya fazla. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. En azından sıralamaya girdik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha yeni uyandım, yemin ediyorum var ya, şu videoları niye çekiyorum ki? Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.